Herkese selamlar, ben Eno Bayram. Bugün sizinle birlikte közlenmiş patlıcanla yapılan mezelerin bence en güzellerinden bir tanesi olan babaganuşu yapıyor olacağız. Babagannuş ismi aslında baktığınızda Türk mutfağına Hatay dolaylarından girmiş bir lezzet. Ancak dünyanın çok farklı yerlerinde çok farklı şekilleriyle karşılaşma şansı elde edebiliyoruz. Biz bugün klasik közlenmiş sebzelerden oluşan güzel bir halini hazırlayacağız. Tarife hemen malzemelerle başlıyoruz. Baba ganuşum için 4 tane böyle ince, orta boy diyebileceğimiz patlıcanım var. 2 tane dolmalık kırmızı biberim var. Normalde kapya biber kullanılıyor ama şu an elimde olmadığı için kırmızı biber, dolmalık biberle ilerleyeceğim. Eğer siz kapya biberle yapmak isterseniz 3 tane kapya biber de kullanabilirsiniz. 3 tane biberim var, yeşil biberim, 2 domatesim, 1 tane soğanım var. Soğanınız eğer fazla büyükse yarısını da kullanabilirsiniz. Onun dışında 2 diş sarımsağım, 1 tane de limonun suyunu kullanıyor olacağım. Buna ek olarak tabii ki lezzetlendirici olarak tuz, belki birazcık pul biber, biraz zeytinyağı ve nar ekşisini de kullanıyor olacağız. Real time. Öncelikle sebzelerimi közleyeceğim. O yüzden közlemeden önce bıçak yardımıyla birkaç tane delik açıyorum biberlerime ve patlıcanlarıma. Daha sonra bütün sebzelerimi kor ateşte közlemeye başlayacağım. Öncelikle baba ganuşun ismiyle alakalı bazı söylem farklılıkları var. Türkiye coğrafyasında biz her zaman babagannuş olarak söylüyoruz. Ama daha Arap yörelerine doğru gittiğimizde Abu Ganuş ya da Abu Ganuç gibi isimlerin de telaffuz edildiğini görebiliyoruz. Tabii şöyle bir ayrımı da çok fazla görüyor olacaksınız internette. Dünya üzerinde iki tane farklı babagannuş ismiyle sunulan meze ya da salata aslında söz konusu. Bunun sebebi ise şu: Levanten dediğimiz daha Doğu Akdeniz tarafındaki ülkelerde yapılan farklı bir babagannuş tarifi söz konusu. Bu tarifte közlenmiş patlıcan püre haline getirilip sarımsak, tuz ve en önemli malzeme olan tahinle birleştirilerek ayrı bir yemek ortaya çıkarılıyor. Ve Doğu Akdeniz tarafında bu tarife de babagannuş deniyor. Ama bu coğrafyada olan bizler onların hazırladığı babagannuş ismiyle hazırladıkları tarifi mütebbel olarak adlandırıyoruz. Aslında aynı tariflerin sadece telaffuz olarak, söylem olarak farklı isimlere sahip olması söz konusu Doğu Akdeniz ve Anadolu coğrafyası noktasında. Pişen sebzelerimi bir karıştırma kabına alıyorum.
Rahat soyabilmek adına streç filmle kaplayıp soğumalarını bekleyeceğim. Diğer sebzelerimi de pişirmeye, közlemeye devam ediyorum. Her zaman olduğu gibi bu tarifte de sebzelerinizi fırında közleyebilirsiniz. Ama benim her zaman tercihim daha yüksek lezzetler ortaya çıkardığı için direkt olarak kor ateşte sebzelerimi közlemek oluyor. Ne yapıyorum? Sebzelerimi bir karıştırma kabına aldıktan sonra streç filmle kapatıyorum ki buharla birlikte kabukları iyice yumuşasın ve daha kolay halde soyulabilsinler. Bunun yanında tabii ki kendimi yakmamak adına bir miktar da soğumalarına izin vereceğim. Bu sırada sarımsaklarımı ve limonumu hazırlayacağım. Limonumu güzelce eziyorum. Bir tane limonun neredeyse bütün suyunu kullanıyor olacağız. Önce bir yarısını sıkacağız. Daha sonra bakacağız tadına göre, gerekirse daha fazla ekleyeceğiz. Tamamen damak zevkimize göre belirleyeceğiz bu miktarı. Ama köz patlıcan gibi böyle tatlı lezzetler, şekerli lezzetlerin karşısında ekşi bir karşı lezzet her zaman çok uyum sağlıyor. O yüzden limonun tamamını kullanmak isteyebilirsiniz. Köz sebzelerle çalıştığım için her zaman olduğu gibi tahtama bir streç film çektim. Etrafı temiz tutabilmek adına ve bütün sebzelerimi tamamen kabuklardan arındırıp bir yerde birleştireceğim. Domateslerinizin kök kısmını çıkarmayı unutmayın kesmeden önce. Soğanların ise ateşe direkt temas etmiş yerlerini kesiyorum. Üst kabuğu ve temaslı yerleri, geri kalanını kullanıyor olacağım. Bu noktadan sonra ise yapılacak şey çok basit. Sebzelerimin tamamını püre haline gelene kadar, yani daha doğrusu çok küçük boyutta küpler haline gelene kadar kesiyor olacağım ki biraz da dişe gelsinler. Öncelikle yumuşak sebzelerimi şöyle bir zırhtan geçiriyormuş gibi küçük küçük keseceğim. Domateslerim yaz domatesi olmadığı için konkase şekilde keseceğim. Yani içindeki çekirdekleri olabildiğince çıkarmak istiyorum. İçindeki yapı çok sert olduğu için hoşuma gitmiyor. Geri kalan etli kısımlarını yine karışımımla eziyor olacağım. Domateslerimi de kenara itiyorum. Son olarak soğanım çok büyük olduğu için tamamını kullanmayacağım. Eğer bu boyutta bir soğanınız varsa yarısını kullanın. Ya da isterseniz çok daha soğanlı olsun, tamamını kullanabilirsiniz. Ama ben bugün yarısıyla yetineceğim kendi tarifim için. Soğanlarınızı közlerken ikiye bölerek közlemeyi unutmayın ki diğer sebzelerin yanında çok diri kalmasınlar. Bazı yörelerde bu tarife soğan konulmuyor ya da salçayla birlikte kavrularak koyulan şeyler de var, tarifler de var. Ama ben soğanın içindeki şekeri kullanmak istediğim için ve köz tadını da, közlenmiş soğan tadını da çok sevdiğim için tarifimde kullanıyorum.
Son olarak şöyle bütün malzemelerimi bir karıştırıp tekrar bıçaktan geçireceğim. Daha sonra bir kapta tatlandıracağım. Hazırladığım babaganuşumu şöyle, daha doğrusu hazırladığım sebzelerimi bir karıştırma kabına alıyorum. Daha sonra içine sarımsağımı ekliyorum. Sarımsak miktarını isterseniz 3'e 4'e kadar çıkarabilirsiniz. Şöyle güzel bir miktar tuz ekledim. Bir tutam kadar kırmızı pul biber ekliyorum. Tabii ki eğer acı seviyorsanız direkt olarak acı biberlerle de hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Daha sonra bir bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Tam bir renk cümbüşü, gerçekten yeşilin, kırmızının ve sarının diyebileceğimiz patlıcan tonları birbirine çok yakışıyor. Ve kıvam olarak da çok tatlı, aslında kendine has bir tada sahip olan bir meze ya da bir sebze salatası diyebiliriz. O şekilde de geçiyor literatürde. Daha sonra limon suyumun yarısını ekliyorum öncelikle. Bir tadına baktıktan sonra eğer gerekiyorsa daha fazla ekleyeceğim. Hemen bir tadına bakıyorum. Yarım limonun suyu tam yeter bence. Fazlasına gerek yok. Daha fazlası sizi yoracaktır. Benim için sarımsak miktarı bu noktada çok iyi. Sadece çok az da karabiber eklentisiyle birlikte belki birazcık da pul biber, acı sevmeyen birisi olmama rağmen bir tık daha acı alabileceğini hissediyorum. Bunları da ekledikten sonra zeytinyağı ve nar ekşisini ekleyip tamamlayacağız. Zeytinyağını ise böyle yaklaşık bir 4-5 yemek kaşığı kadar, yani bir 60-70 mililitre kadar ekliyor olacağım. Daha sonra tekrar karıştıracağım servisten hemen önce. Baba ganuşumu tabakladıktan sonra üzerine güzel bir miktarda da nar ekşisi ekliyorum ve servise hazır. Babagannuş mükemmel bir sebze salatası ya da meze. Adını her ne koyarsanız koyun. İster babagannuş deyin, ister abuganuş, isterseniz sadece patlıcan salatası deyin. Kendisi karşı tatların gerçekten çok iyi şekilde birbiriyle çalışabildiğini gösteren mükemmel bir örnek. Neden bunu söylüyorum? Çünkü sebzelerden aldığımız, közleyerek aldığımız şeker, içine koyduğumuz limon suyu, nar ekşisi gibi daha ters tatlarla o kadar uyumlu çalışıyor ki mükemmel bir lezzet ortaya çıkıyor. Bu yüzden de dikkat edeceğiniz tek şey, birincisi sebzelerinizi çok iyi şekilde közlemek, ikincisi ise olabildiğince bu tat dengesini parça parça malzemeleri ekleyerek sağlamaya çalışmak. Bunun dışında dikkat etmeniz gereken hiçbir nokta yok. Bu lezzetin tadına varmaktan başka. Bu türde daha fazla takip YouTube kanalına, benim kanalıma, Allah'ım ya Rabbim, kanalıma abone olur.
Allah'ım ya Rabbim, olmuyor arkadaş. Kabalıma. Hiç bu kadar seklememiştim ya. Bu türde daha fazla karşılaşmak isterseniz de kanalıma abone olmayı ve beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şükür.